Sayın Cevahir Asuman YAZMACI.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bugün Avrupa tarihinin utanç günüdür. Tam 29 yıl önce dünyanın gözleri önünde Srebrenitsa'da 8372 kardeşimiz acımasızca katledildi. İnsanlık onurunun ayaklar altına alındığı Avrupa tarihinin kara lekesi olan Srebrenitsa'da acılar tazeliğini koruyor. Birleşmiş Milletler tarafından 11 Temmuz Srebrenitsa soykırımını anma günü ilan edildi. Ancak soykırım tekrarlanmaya devam ediyor. Dünyanın gözü önünde Gazze'de sivil on binlerce insan kendilerini medeni addeden Batı'nın alkışları eşliğinde Netanyahu ve hükümeti tarafından öldürülüyor. Bu vesileyle dinmeyen acının adı Srebrenitsa katliamının 29. yılında hayatını kaybeden 8 binden fazla kardeşimizi ve Gazze'de yaşamını yitiren 38 binden fazla kardeşimizi rahmetle anıyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.